Mis gibi kokulu nergislerimiz. Bakın ben bunu buraya tek kök dikmiştim. Soğan gibi dikmiştim tek kök. Şimdi bugün baktığımızda iki, dört, altı, sekiz, sekiz farklı kök olmuş nergis. Bunu da aynı şekilde tek kök dikmiştim. Olduğu yerde iki, dört, altı, sekiz, dokuz kökte bu olmuş. Şimdi kıyıp dağıtamam tabi de. Ee, çiçekler solduktan sonra bunların köklerinin her birini ayırıp, köklerinden her birini ayırıp e, farklı yerlere dikip çoğaltabilirim. Bu kütük, kütüğü de ben yapmıştım. Babamla, babamla beraber yapmıştık. Buraya da dikmiştim ben bunu. Yalnız e, hepsi çiçek aç, açmıyor işte yani. Bilmiyorum, erkeği dişisi mi var. Hepsi çiçek açmıyor. Çok güzel, muhteşem bir çiçek. Bu mevsimde açıyor olmasını mı söyleyeyim? Böyle görsel şölene sahip olmasını mı söyleyeyim? Mis gibi kokmasını mı? Oh söyleyeyim. Ya dünya bu kadar güzel kokar mıymış ya? Ne kadar güzel. Çok güzel. İşte böyle bunun e, çok kolay bir şekilde çoğaltılabilir. Kökleriyle. Diktiğin yerde yıllarca hiç kurumadan durur. Ne suluyoruz, ne bakıyoruz, hiçbir şey yapmıyoruz yani. Doğal haliyle oluyor burada.